Gamingtech'ten herkese merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir bugün. Bugün Grand Theft Auto oyunumuza biraz daha yakın inceleyeceğiz. Ayarlarına bakacağız. Önce x8 ayarlarla başladık. Hiçbir şey burada overclock yapmadık. Oda sıcaklığı 29 derece, ekran kartının sıcaklığı 65 dereceyi en fazla gördü. Tabii ki fanlarımız %100. Gördüğünüz gibi bu oyunun özelliği inanılmaz ayarlar var oyunda. Eğer amacınız en çok FPS'i almak ise gölgeleri ve ışık ayarlarını kapattığınız zaman anında bu FPS'e yansır zaten. 140 FPS almamız mümkün mü bu sistemle? Kesinlikle ayarları düşürürseniz. Burada ayarlarımız en yüksekte ve dünyaya da, yani oyunun içindeki dünyaya ekleyebileceğimiz bütün insanlardan, arabalardan her şeyi en yükseğine aldık. Dikkat ederseniz arabaların parlamalarına dikkat edin. Bunu ayarlarda kapattığınız zaman daha fazla FPS alırsınız. Biraz Cyberpunk'ın Ray Tracing efektine benziyor. Tam değil. Ama fena da değil. Çok eski oyun olmasına rağmen. Hani düşünün bugün Grand Theft Auto 6 ile neler yapabileceklerini. Şu arabayı çalacağım. Siyah olanı. Durduramadık adamı burada. Nvidia kontrol panel ayarları için de ayrıyetten bir videom olacak. Çok detaylı. Araba nasıl parlıyor? Dikkat edin ona. Bunu kapattığımız an FPS'imiz anında artacak. Burada zaten birazdan güneşli bir bölgeye gideceğim. Size o ayarı gösterebilmek için ki anlayın. Aynen. Gördünüz mü ışık nasıl yansıyor? Hoş bir his veriyor kesinlikle. Gerçek ışık gibi neredeyse. Hele bunu 2K, 4K oynadığınız zaman o his daha da gerçekçi oluyor. Ama bu Acer Nitro sistemi kesinlikle gayet iyi. 100 FPS rahatlıkla alabiliyoruz. Ayarları düşürürseniz daha fazla da alırsınız. Gördüğünüz gibi Population Density'yi en yükseğine aldıydım. Reflection Quality'yi burada normale aldığım zaman dikkat edin arabanın rengine ne oluyor.
Siyah rengi mat bir renk oluştu. Gördüğünüz gibi. Çok fark ediyor. Bugün bile bu oyun hala güzel gözüküyor ya. VRAM kullanımını ta 8 GB'a kadar arttırabiliyoruz burada. Tabii onu yaptığımız zaman oynamamız mümkün mü? Onu göreceğiz. Onu göreceksiniz birazdan. Sonra bu oyuna modlar da yükleyebiliyorsunuz. Bazı modlar var. İnanılmaz bir şey ya. RTX 3090'ı resmen tortür yapıyor. Böyle oyunlar ondan dolayı hoşuma gidiyor. Sistemimizi sonuna kadar kullanabiliyoruz. Burada hazır sisteme bugün bakıyoruz da. Çok detaylı bir oyun ayar konusunda. Bu frame scaling modu kullanmanızı önermem. Özelliği televizyon ekranına görüntünün daha büyük olmasını istiyorsanız. Tabii ki görüntü kalitesi artıyor. Ama FPS'te de inanılmaz bir düşüş olabiliyor. Hangi tip ekran kartı kullandığınıza da bağlı tabii. 3080 minimum 3090 olacak o ayarlarla oynamak istiyorsanız zaten. Devam edelim aşağı doğru. Oyunu Elgato ile kayıt etmedim. Bunu soracaksanız neden? Kayıt düğmesine bastığımız an anında bir düşüş yaşıyoruz. Tahminim benim Elgato kablolarımın birinde, yani HDMI kablolarımın birinde problem bir şey olduğu için tahminim değiştirmem gerekiyor onu. Ya fazla büküldü ya bir şey oldu. Yani normal değil. Ondan dolayı ekranı kamerayla bu tarzda çektiydim. Tabii biraz bu sıkıcı oluyor. Sesimiz olmadığı için. Yani sesi de kayıt edebilirim ama iyi bir kalite ses çıkmaz zaten.
Gördüğünüz gibi 27-28 FPS'e düştü o ayardan dolayı. Daha bir keskin görüntüye sahibiz. Daha detaylı ama 3060 Ti'nin becerebildiği iş bu. Bu arada kanala üye olmadıysanız olunuz. Videoyu beğendiyseniz beğenin, paylaşın. Kanala inanılmaz fazla faydası var. Ayarlarımızı sol köşede zaten görebiliyorsunuz. Neyi ne test ettim diye. Size bütün bilgiyi burada veriyorum. İlginç bir oyun testi oldu. Daha oyunların bu sistemle test edilmesini istiyorsanız yazabilirsiniz bana. Onun dışında özel bir yeni klavye kuracağız. Özel tuşlarını bana yolladıydılar. Onları İsveç'ten almam lazım. Türkiye'den de birkaç paket almam lazım. Yani yapacağımız iş fazlasıyla çok. Başka kanallara da iş yaptığım için kendi kanalım biraz bu halde kaldı. Yeni bir bilgisayar sistemi daha kuracağız. Kendi kanalım için. Intel mi olur, AMD mi olur daha bilmiyorum. Oyun sistemi ve iş için olacak. Ya da çift sistem de kurarız. Büyüklüğüne bağlı ama amacım yanımda küçük bir portatif bir şey olmasını istediğim için tahminim küçük bir şey kuracağım. Belki mini ITX gibi. Polisler peşimizde. Sahile doğru gideceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi gölge ayarları en yükseğinde. Oyun şahane gözüküyor. Full HD çözünürlükte olmamıza rağmen. Tavanı açtık. Sahile doğru sürelim şimdi. Gördüğünüz gibi oyunun her tarafında değişik değişik bölgelerinde sürmeye çalıştım. Size FPS'i göstermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Let's go.